Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Urf videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki konuğumuz sizler için Hecarim olacak arkadaşlar. Hecarim oynuyor olacağım. Şunun hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Bu hafta Urf haftası. Niye diyecek olursanız ayın 11'inde yeni yama geliyor. Yeni yama gelmeden de içerik üretmek gerçekten çok zor. O yüzden birazcık daha dedim ki şey olsun. Hani bu hafta buna yatırım yapalım. Daha sonrasında zaten yeni yama geldikten sonra farklı şeyler yaparız. Farklı içerikler üretiriz dedim. Pardon hocam. O kuşturu yersem ben burada durmam. Hemen resetleneyim. Buradan uzayalım. İlk kanı almış olmak benim için kafi. Kararma ile birlikte oynayacağım bu arada. Kararma müthiş bir eşya. Hecarim'e süper gidiyor. Zırh deşme build'ini yapıştırdık mı yoğumuyla falan. Destanlar yaratabiliriz. Acaba nerede dursam? Önce bir bekleyelim. Millet nereye dağılacak görelim. Menzilli bir karakterin karşısında oynamak istemiyorum erken dakikalarda. Sonrasında rotasyonunu yapacağım zaten. Şöyle bir diğer koridorları izleyeyim. Ondan sonra geçişimizi yaparız. Trundle var. Okey, yanına... Ah tamam. Bot lane'de oynanılır. Üst koridorda şimdi Kennen'la falan uğraşmayalım dakikalarda. Bir de yanımıza yeni bir geldi. Harika. Bu kostüm de güzelmiş ha. Mystic Hecarim. PB sunucusunda oynuyorum arkadaşlar. Hatırlatmış olayım. Ayın 11'inde en erken gelecek Urf. Normal sunuculara tekrardan söyleyeyim. Çünkü herkes soruyor biliyorsunuz. En erken o da tekrardan söyleyeyim yani. En erken ayın 11'inde gelecek. Oh, E'miz de açıldı. Ben şuradan gidip yampiri yengeci bir aradan çıkartabilir miyim? Bizim çocuğa dalışırlar mı? Böyle bulaşsalar keşke. Hadi be. Kesemedik, o adamı da kesebilirdik. Çok güzel. Bunu aldım, çıkarım hocam. Daha fazla kalmamın lüzumu yok. 3-0-1 başladı. Urf modunda Hecarim gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Zaten oynamamın temel sebebi bu. Şansınıza güzel denk geldi. Dedim ki gelmişken oynayayım. Öteki türlü gelmedi mi oynayasımız gelmiyor. Aklımıza gelmiyor ya da karakter. Aslında yırtıcı ile birlikte de oynayabilirdik yani. Niye yenilmez aldım ki? Olsun.
Canım sen oradan kaçabileceğine inanıyor musun ya? Öyle bir dünya yok yok. Hecarim bu modda çok güçlü. Bak canı da fullledik. Mis gibi.
Beni savaşa gönder.
Duvarlar örüyorlar önüme ya. Önüme duvarlar örüyorlar arkadaşlar.
Ezile.
Benim ya orada bayılmaz herhalde. Anlamca. Gıcıklar gelmeden şu arkadaşı alırsam harika olur. İyi yardıma da geldi çocuk. Tamam. Şimdi gidelim kararmayı bitirelim. Peşine Youmuu'ya doğru emin adımlarla ilerleyelim. Mükemmel bir build yaparız bu sayede. Tamam, bana veren alsaydık var ya. Bak aklım çelindi.
Ruhları serbest kalmak için yalvarıyor.
Buna doğru gideceğim. Top lane'de bir ölüm kokusu alıyorum. <laughs> Tutuştur nereden geldi bana? Ha, Kha'Zix attı doğru. Okey tamam. Tamam şimdi oldu. Ayakkabı olarak ne tercih etsek acaba? Ionia çizmesi öyle kafama çok yatmıyor. Bence onunla birlikte oynamayalım. Sıvışmaya falan da ihtiyaç yok. Burada bence bizi birazcık daha damage'den koruyacak, kitle kontrolünden koruyacak bir şeyler olmak daha mantıklı olabilir. Ayağımda Merkür var ve ben bu adamdan 342 büyü hasarı mı yedim? Çok saniyelik bir şekilde. Keşke bodoslama atlamasaydık. Ultimin gelmesini falan bekleseydim. Nefes alabilirdim. Ama keseceğim. Bu adama bilendim.
Mezarın çağrısı.
Aynen dostum. Güzel. Yeteneklerin bekleme süresinin düşük olması buradaki en büyük artımız.
Elimizi yiyelim. Adama ne güzel bulaşacaktım ha.
Asla bitmez.
Ohohoho, çok kalabalıklar. Öyle bir dünya yok canım benim. Çok iyi ulti. İşte bu. İşte benim adamım. Takımda takip ettiğim var ya, o kadar keyifli oluyor ki. Hemen tabii ki de ejderi çıkartacağız aradan. Canavar gibi karakter ya, mis gibi. Usta birebir. Oynayabileceğiniz en iyi dövüşçü karakterlerden bir tanesi. Güzel. Base'imizi bozdu yine ya. Base'imizi bozdu ya. Liandry'sini de bitirmiş. Base atamıyoruz 2 saat. Şimdi yoğumu geldi. Gecenin kıyısı gelecek. Seril de alınır mı bilemedim. Yoğumudan vazgeçtik bu arada. Şu an bir dursun.
Beni savaşa
Mana veren bitmeliydi. Neyse çatlardık.
sür bakalım.
Burada adamı gördüm gibi oldu bir an. Bana öyle gelmiş. Bence biz şu an kimse 1v1'de kesemez.
Ruhları serbest bırakmak için yalvarıyor.
Acaba Trundle kesebilecek seviyede mi? Da merak ediyorum bir yandan. Şu kuleyi alayım da darlayalım, adamları üstümüze çekelim. Yakalarlarsa keserler. Güzel.
Mezarın çağrısı.
Vampir yengeci ne ara kestiniz siz ya? Neyse ben base'imi atayım bakalım. Adamlar da bottan ikinci kuleyi almışlar. Bak sen. Hareketlere, şekillere bak. 12 ikiz. Şimdi Seril de bekleyecek. Dedik ki yoğun alalım. Mobilite bizim için her şey. Peşine de dedik gecenin kıyısı. Bununla birlikte karakter canavara dönüşebilir. Öte yandan kartuş ultisini sürekli kafamıza yiyip durmayalım. Oo, bir de bulut ejderi çıktı. Bak. Mükemmel haber.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Şu ejderi kaptırmayayım da başka bir şey istemiyorum.
Buraya kadar.
Tamamdır. Kimse bana bulaşmadı. Rahat bir şekilde ejderi aldım. Hanemize çok güzel bir hareket hızı geldi. Hiçbir karakter değil mi ya? <laughs>
Kulen yerle bir oldu.
Elimi çeviriyorum, tek atıyorum. Elimi çeviriyorum, tek atıyorum. 360 AD'si var diyor karakterin.
Bir rakip katledildi.
Onlar onu alıyorsa biz de bunu alırız hocam.
2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah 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 ah. Çok ters bir yere doğru attığım için yeteneği kulelerden deli gibi hasar yedim. Bir nevi sırf kuleler vurdu ya. Neyse, gecenin kıyısını tamamlamış olduk. Üzerine düşünüyorum hala ne alabilirim diye. Hani böyle beni sağlam yaşatacak bir eşya da olabilir, mobilite de olabilir. Hani ölü adam da burada çok güzel yakışır. Vahşi Hydra da çok güzel yakışır. Mutlak sömürüsüyle birlikte bizi çok uzun süre ayakta tutabilir açıkçası. Ama bunu aldık mı da birilerine çok rahat tek atabiliriz. Açıkçası ben bunu tercih edeceğim. Bir de can barı gibi. 3K'nın üstüne çıkartalım en azından canımızı. Takımda da en iyi durumda olan biz miyiz bir de? Neyse. Kart şuraya geldikçe basıyor. Enteresan bir oyun tarzı var. Çözemedim daha. <laughs> Ah be, bir tane daha vuramadım. Şu minyonların arasında savaşmayı akıl etmem lazım. Kha'Zix çünkü her tutuşturu geldiğinde kafamıza basacak. Canımızı sıkacak bizim.
Bir rakip katledildi.
Kanatlı zırhını alalım. Kha'Zix de güçleniyor ister istemez. Bu da bize sağlam bir damage atıyor.
Rakip seriye bağladı.
Oh, Evelynn'in ultisi yokmuş. O son ejder. Bak bunu da aldık mı çatışma dışı daha fazla hareket hızı. Yani tam isteyebileceğim şeyler geliyor aslında. Tek bir elle tek atabileceğimiz dakikalara ulaşabiliriz aslında.
Kulen yerle bir oldu.
Artış topu itiyor. Her yerden itmeye başladılar. Sıkıntı ölüm süreleri çok uzadığı için.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Mezarın çağrısı.
Rakip
Abi dayanamıyorum. Kitle kontrolü ne? Bu ne abi? <laughs> Bu ne?
Rakip ikiledi.
Asla dayanamıyorum yani. Bu da AD build yapıyormuş. Canon da 4.5 eşya bu arada. Kraken'i mahvolmuş olunca pıt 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 bayıltıyor bizi. Tek başıma savaşlara girmiyorum bundan sonra arkadaşlar. Kaybederiz yoksa bu şekilde. Ve istemediğimiz bir senaryo.
Seriye bağladı.
Güzel. Bizim takımda baktığımızda eşyaları az uz değil yani. Bizim takımdakilerin de eşyaları fazla da. AD Cannon can sıkıcıymış.
Durdurulamıyor.
Ben bir Trundle'ın karşısına gideyim. Top lane'deydi herhalde.
Asla.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Şuna gidebiliriz.
Durmak bilmem.
Baron'un da canı çok fazla ya. 2 saat.
Sabrım.
Hah, iyi yardıma geldiler. Bu da bitmek bilmezdi yani. Tamam, güzel.
<laughs> Yaşlar. Güzel kesti bizimkiler. Bunu da kestiniz. Süpersiniz. Benim de sonunda ölü adamın zırhı bitti. Üzerine gideceğim, sağlamlık karışımı alacağım. Boyut artışı, hareket hızı. Mis gibi isteyebileceğimiz en güzel şey. 430 AD ile oynuyoruz yani. En fazla burada çizmeyi satarız. Onun yerine yine bize hareket hızı verebilecek başka bir eşya alırız. Aklımda herhangi bir eşya yok ama. Sen ne kadar veriyorsun? Eksik canımıza göre veriyor bize. Full canlıyken böyle deli gibi hareket hızı lazım. İhtişamlardan da birini alabilir. Kararmayla daha güzel oluyor. <laughs> Görüyor musunuz kendini?
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Evelynn neyi bekliyorsun Evelynn? En azından adam oyalasaydı ya.
İnhibitörün havaya uçtu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya şöyle ya. GG tertemiz arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Urf modunda Hecarim de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir.
Bir sihirdarı bağlamış.
Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.